Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün menümüzde sebzeli bulgur pilavı var. Malzeme listemizi sayalım. 2 adet soğanımız var, 2 adet yeşil biberimiz var, bir kırmızı biberimiz var. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 çay bardağı zeytinyağı, 2 su bardağı pilavlık bulgurumuz, 1 su bardağı da domates sosumuz var. Yemeğimizin malzeme listesi böyle. Yapım aşamasına geçelim. Tenceremizin içerisine zeytinyağımızı alalım. Soğanlarımızı iri iri doğrayalım. Biberlerimizi de aynı şekilde. Sebzelerimizi güzelce kavuralım.
Yemeğimizin sebzeleri güzelce kızardı. Üzerine biber salçasını, domates salçasını artık ilave edebiliriz. Sebzelerimizi güzelce salçayla da kavurduk. Artık bulgurlarını ilave edebiliriz. 1-2 dakika bulgurla da kavurduktan sonra domates sosunu ilave edelim. Bulguru koydum ve yemeğimize 3 su bardağı sıcak suyumuzu ilave edelim. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ilave ettikten sonra yemeğimizin ağzını kapatalım. Pişmeye alalım. Yemeğimizi ara ara karıştıralım. Yemeğimiz hala suyunu çekmemiş, bulgurlarımız açılmamış. Tenceremizin kapağını tekrar kapatalım. Pilavımız pişti arkadaşlar. Artık servis tabağına alabiliriz.
Yine lezzetli bir tarifin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir tarifte görüşmek umuduyla. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.